Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Eşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Allah Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, ene seyyidu veledi ibni Adem ve la fahr. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Çok aziz ve kıymetli müminler, bugünkü hutbemizin konusu Allah sevgisi hakkındadır. Her iyiliğin başı Allah'ı sevmektir. Allah'a yönelmek ve ona derin bir sevgiyle bağlanmak, ona olan sevginin sonucu. Dünyada mutlu hayat, ahirette cennetin sonsuz nimet ve zevkleri bu sevgi sayesinde elde edilir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de insanlar arasında Allah'ı bırakıp da ona koştukları eşleri Tanrı olarak benimseyenler ve onları Allah'ı severcesine sevenler vardır. Müminlerin Allah'ı sevmesi ise hepsinden kuvvetlidir buyurmakta ve müminlerin Allah'ı her şeyden daha çok sevdiklerini bildirmektedir. Sevgili Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde de bir kimsede üç haslet tam olarak bulunursa o kimse imanın tadını duyar. Allah ile Resulü kendisine daha sevgili olmak, sevgi kimseyi yalnız Allah için sevmek ve Allah onu küfürden kurtardıktan sonra küfre dönmeyi ateşe atılmak gibi çirkin görmektir buyurmuştur. Allah sevgisi insanı Allah'a yaklaştırarak onun rızasını kazanmasına sebep olur. Bunun içindir ki sevgili Peygamberimiz Davud Aleyhisselam'ın duasında Allah'ım bana sevgini, seni sevenin sevgisini, sevgine beni yaklaştıracak şeyin sevgisini nasip eyle ve senin sevgini benim için soğuk sudan daha sevimli kıl dediği haber vermiştir.
Allah'ı sevmek, onu bilmeye ve tanımaya bağlıdır. Çünkü insan ancak bildiğini ve tanıdığını sever. Hasan-ı Basri'nin Rabbini bilen onu sever sözü ne kadar güzeldir. Bunun içindir ki Kur'an-ı Kerim birçok ayetlerde insanları yarattıklarda görülen ilahi mucizeleri düşünmeye, yaratıcıyı, onun bedi sanatında erişilmez.